Otobüs şoförü, engelli yolcuyu tehdit etti, seni sakat bırakacağım. İETT şoförü, engelli kartı olmadan otobüse binmek isteyen engelli yolcuyu, seni sakat bırakacağım, diyerek tehdit etti. Sarıyer'de İETT şoförü, engelli kartı olmadan otobüse binmek isteyen engelli yolcuyu, seni sakat bırakacağım, diyerek tehdit etti. Çevredekilerle de tartışan şoför, otobüse kimseyi almadan uzaklaştı. Sarıyer Hacı Osman'da meydana gelen olayda, durakta bekleyen engelli yurttaş, gelen otobüse binmek istedi. Engelli kartı olmayan yurttaşı İETT şoförü otobüse almak istemedi. Şoför, engelli insanı, vallahi vuracağım seni, sakat bırakacağım, diyerek tehdit etti. Duruma tepki gösteren otobüstekiler ve duraktakiler şoförle tartıştı. Çevredekilere, insanlığı sizden mi öğreneceğim, diyen şoför, daha sonra otobüse kimseyi almadan olay yerinden ayrıldı. DHA'ya konuşan Armağan Mete Şahin, engelli bir vatandaşla kanser hastası bir ağabeyimiz vardı. Otobüse binmek istediler, galiba kartları yoktu, otobüs şoförü onlara küfür etti, yumruk attı. Biz de ayırmaya çalıştık. Tepki gösteren herkesi otobüsten indirdi. Sonra otobüsle kaçtı, şeklinde anlattı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.